Hazır mıyız? Evet, hazır. Ben de hazırım. O zaman başlayalım. Merhabalar arkadaş. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Baştan yapıyoruz bir dakika. Merhabalar, ben Sinem. Saç ekimi ve saç dökülmesi ile ilgili her şeyi bulacağınız kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda doktorların hastalarına söylemek istemediği birkaç şey anlatacağım. Yani gizlenen bilgiler. Bu bilgiler hiçbir yerde duyamayacağınız bilgiler. Bu yüzden sonuna kadar dikkatlice izleyin. Saç ekimi ile ilgili en çok endişelendiğiniz konu nedir? Acaba saç ekiminden sonra yoğun saça sahip olabilecek miyim? Ya da seyrek kalmaz mı gibi endişelenirsiniz. Tabii ki bu konu çok önemli ve yoğunlukla ilgili konuşulacak çok şey var. Oho, neler konuşacağız. Bu sefer size sadece ameliyattan önce dikkat edilmesi gerekenler hakkında bazı ipuçları vereceğim. Saç ekiminden sonra yoğun saça sahip olmak isterseniz ilk yapacağınız şey başka birinin saç ekimi ameliyatından hemen sonra çekilmiş bir fotoğrafını internetten bulmak ve doktorunuza göstermek. İnternette ararsanız bunun gibi çok fazla fotoğraf bulabilirsiniz. Kurbağa yumurtası gibi olan fotoğraflar. Kurbağa. Çok tatlı. Bu fotoğrafların arasında yoğun bir şekilde ekileni bulmanız gerekiyor. Genelde saç ekiminden bir yıl sonraki sonucu gösteren fotoğraflara bakıyor olacaksınız. Lütfen benim saçımı bu kişininki gibi eker misiniz diye sorarsanız ancak sonuçları bir yıl sonra görebilirsiniz. Bir yıl sonraki sonucu belirleyen pek çok faktör vardır. Yani bu yanlış bir yaklaşım. Bir yıl sonraki fotoğrafa değil, saç ekiminden hemen sonraki fotoğraflara bakarak saç ekim merkeziyle anlaşın. Bu şekilde ekimden hemen sonra yoğunluğu direkt anlayabilirsiniz. Başka bir faydası da elinizdeki fotoğrafı göstererek doktor ya da hemşireye baskı uygulayabilirsiniz. Ben bu işi anlayabilirim ona göre der gibi. Doktor ya da hemşire bu hasta ameliyattan hemen sonra yoğunluğunu kolayca anlayacak. Belli ki bu işi araştırmış diye düşünür ve biraz daha yoğun ekim için ön hazırlıklar yapacaktır. Siz yaptığınız kendi işlerinizi bir düşünün. Her zaman %100 kapasiteyle mi çalışıyorsunuz? Bazen çok dikkat etmeden ya da hazır olmadan da çalışabilirsiniz. Her gün her an tam konsantrasyon olmak gerçekten çok zor. Bu durumda birinin sizi uyarması gerekir. Bu uyarı sadece söz ile değil, görsel bir şekilde olursa daha etkili olacaktır. Neyse, beğendiğiniz yoğunluğu bulun ve görüşmede bunu mutlaka gösterin. İkinci olarak sadece doktor değil, hemşirenin de deneyimli olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Saç ekiminde sadece doktorların değil, hemşirelerin de becerisi çok ama çok önemlidir. Biraz masraf olsun ama sadece doktora güveniyorum derseniz bu işi yaptırmayın. Çünkü doktor kendisi ekimiyle ilgileniyorsa da hemşirelerin katılım payı çok çok büyüktür. Yaklaşık %80 ile 90, belki daha fazla dersek yanlış olmaz. Biraz da saç ekiminin kim tarafından nasıl yapıldığını detaylı olarak size anlatayım. Kanal açma yaklaşık 1 saat sürer. Genelde doktor ya da deneyimli hemşire yapar. Hemşire olursa genelde 7 ile 10 sene deneyimli oluyor. Saç kök alımı 1,5 ile 2 saat olarak sürüyor. İkinci deneyimli hemşire yapıyor. Kök alımı yapan hemşire de genelde 7 ile 5 senelik deneyime sahip oluyor. Bu işi yapan doktor çok ama çok nadirdir.
Yapan doktoru bulursanız da fiyatı oldukça pahalıdır. Penset yani cımbıza benzeyen şey ile saç kökü tutup yerleştirmek 3 ila 5 saat sürer. İşin bu kısmı ise 2 ile 5 sene arasındaki deneyimli hemşire yapar. Çok ucuz fiyat ile ekim yapan yer varsa tabii ki deneyim süresi çok daha düşer. Deneyim değil de deneme dersek bence daha doğru olur. Ekim işi yapan doktor neredeyse yok gibi bir şey. Hatta yok da diyebiliriz. Yapan doktor varsa da bu işin temelini öğrenmek için yapar. Deneyim kazandıktan sonra ise bu işi %99 altındaki hemşirelerine bırakır. 8 ila 10 saat arasında süren bu işlemde tahmin edeceğiniz gibi doktorun katılım payı oldukça düşüktür. Hatta bazı saç ekim merkezlerinde doktor sadece görüşme yapar ya da hiçbir şey yapmaz. Bu aslında Türkiye'de çok normal bir şey gibi oldu. Artık saç ekimi hemşire tarafından yapılıyor diyebiliriz. Doktor katılsa da katılmasa da deneyimli hemşirelerin rolü çok büyüktür. Siz saç ekim merkezi ile görüşürken mutlaka kanal açan ve saç kökü alan doktor ya da hemşire ile görüşün ve deneyimini mutlaka sorun. Mümkünse onların yaptığı işlerin fotoğraflarına bakın. Kesinlikle cep telefonlarında ekimden hemen sonraki fotoğraflar çokça vardır. Sadece görüşme yapan hemşire ya da çalışanla konuşarak karar vermeyin. Tabii sadece ucuz fiyata odaklanırsanız bu tür kontrolleri yapmak biraz zor olabilir. Bu yüzden bu işe biraz daha yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben buna değerim. İğrenç esprisi. <laughs> Sadece doktor değil, hemşirelerin deneyimi çok çok daha önemli. Üçüncü olarak doğru saç ekim yöntemini seçmeniz gerekiyor. Bazı saç ekim merkezleri daha fazla para kazanmak için çoy kalemi öneriyorlar. Sakın buna inanmayın. Çoy kaleminin iyi özellikleri elbette var. Ama sonuçları geleneksel FUE yöntemiyle karşılaştırırsanız yoğunluk oranının düşük olduğunu göreceksiniz. Ben bunu sizin için ta Güney Kore'ye kadar gidip kontrol ettim. Ciddiyim. DHI denilen yöntem ile yoğunluğu yükseltebilirsiniz. Ama bu sefer de fiyat çok çok fazla çıkacaktır. Hem de hemşireler her gün çoy kalem kullanmadıkları için henüz elleri alışmadı. Yani genelde durum böyle. Bugün sadece yoğunlukla ilgili anlattığım için çoy kalemle ilgili detaylı bilgiyi sonraki videolarda bulabilirsiniz. Bu tarafta. Yok. Bu tarafta. Bu hep karışık. Daha eklenmedi mi? Yoksa da yakında gelecektir diyelim.
Gelecek, gelecek.
Yakında. Pek yakında. <laughs> Sizin için yoğunluk çok önemliyse ve elinizle de cebinize sokmak istemiyorsanız kesinlikle geleneksel yöntemi tercih etmelisiniz. Bundan sonra da saç ekimi ve saç dökülmesini önleyen çeşitli yöntemleri size sunmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone olmak şimdilik ücretsiz ama sonra ücretli olacak desem de siz inanmayın. Sonsuza kadar ücretsiz. <laughs> Abone olmasanız da arada önünüze çıkarsa eğer lütfen izleyin. Şimdilik hoşça kalın.